İstanbul'un kalbinde zamanın ötesinden gelen bir yapı yükseliyor. Hem bir kilise, hem bir cami, hem de bir müze olmuş bu yapı sadece taş ve mermerle değil, inanç ve ihtişamla örülmüş. Ayasofya! Peki bu görkemli mabet nasıl inşa edildi? Kim yaptı? Kubbesi nasıl havada asılı gibi duruyor? Bugün sizi 1500 yıl öncesine götürüyoruz. Bir imparatorun hayali, iki dahinin zekası ve binlerce işçinin emeğiyle yazılan bu eşsiz mimari hikayeye hoş geldiniz. Tarih 532. İstanbul alevler içinde yanıyor. Nika isyanı Bizans'ın kalbini parçalıyor. Saraylar, evler ve hatta Ayasofya hepsi küle dönmüş. O an İmparator Justinianus ayağa kalkıyor ve tarihe geçen o cümleyi söylüyor. Tanrı'ya yeryüzünde eşi benzeri görülmemiş bir mabet inşa edeceğim. Ve işte o sözle birlikte Ayasofya'nın efsanesi başlıyor. İmparator, Bizans'ın en kudretli döneminde sadece bir kilise değil, bir imparatorluk simgesi, Tanrı'ya uzanan taş bir dua inşa etmek istiyordu. Başkent İstanbul'un tam ortasına daha önce hiçbir medeniyetin cesaret edemediği büyüklükte bir yapı yapılacaktı. İnşa emri verildiğinde binlerce işçi, usta ve zanaatkar seferber edildi. Malzemeler imparatorluğun dört bir yanından gemilerle taşındı. Lübnan'dan sedir ağacı, Marmara Adası'ndan mermer, Suriye'den kırmızı taş, hatta antik Roma tapınaklarından getirilen sütunlar, her taşı, her sütunu bir anlam taşıyordu. Ayasofya sadece bir yapı değil, Bizans'ın gücünü, inancını ve ihtişamını temsil eden bir taçtı. İnşaat tam 5 yıl sürdü. Dönemin şartlarına göre bu neredeyse imkansız bir hızdı. Ama bu imkansızlık bir mucizeye dönüştü. 27 Aralık 537'de Ayasofya'nın kapıları açıldı. İmparator Justinianus dev kubbenin altına baktı, başını göğe kaldırdı ve şu sözleri söyledi. Ey Süleyman, seni geçtim. Çünkü bu yapı artık sadece bir kilise değil, bir medeniyetin kendini sonsuzluğa kazıdığı taş bir anlatıydı. Kubbesi o güne kadar görülmemiş büyüklükteydi. O kadar yüksekti ki içeri giren herkes göğe açılan bir boşlukta yürüdüğünü zannederdi. İçeri süzülen ışık altın mozaikleri parlatır, duvarlardaki figürler adeta canlanırdı. Ayasofya'ya giren biri artık İstanbul'da değil, zamanın dışına taşmış başka bir dünyada hissederdi kendini. Ve bu yapı sadece Bizans'ın değil, ileride Osmanlı'nın da gözbebeği olacaktı. Ama bu başka bir hikayenin başlangıcıydı. Ayasofya sadece bir yapı değil, bir medeniyetin gururu, bir imparatorun hayali ve insan zekasının ulaştığı en yüksek noktalardan biridir.
Bugün hala İstanbul'un silüetinde yükseliyor ve bize şunu hatırlatıyor. Eğer insan isterse taşları bile konuşturabilir. Bu tarihi yolculuk hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayasofya'nın Osmanlı döneminde camiye çevrilme hikayesini de merak ediyorsanız bir sonraki videoda görüşmek üzere, tarihin içinde kaybolmaya devam edelim.